Komutan da meğersem gidip lokantanın sahibiyle anlaşmış.
Deden yani.
Evet. Dedem. İnanamıyorum bazen Sare. Dedem diyemiyorum. Sanki böyle bir rüyaymış da o rüyadan uyanacakmışım gibi geliyor.
Zor tabii. Zaman lazım. Benim için de zor olacak. Şimdi Yusuf'a alışmak.
Yusuf. Dedem var artık. İşim var. Bir sen yoksun. Zaman buna da çare bulur mu? Getirir mi seni bana?
Zafer. Yusuf. Bence konuşmayalım artık bunu.
Tamam. <clears throat> Başka bir şey konuşalım. Ee, yarın bize gel akşam. Ben değil. Mercan söyledi. Sare'ye de söyle dedi, iftara gelsin dedi. Yarın ilk iftarımız ya. Geleceksin değil mi?
Sağ olsun Mercan. Bakarız.
Bakma yani, gel hep beraber iftar yapacağız. Beraber olacağız yani.
Ev bakmam lazım şimdi benim. Onunla uğraşıyorum.
Ne tarafta bakıyorsun hep?
Eski evin oraya bakıyorum yine. Ama zor gibi. Ya şöyle bir bahçesi olsun, arada çıkayım nefes alayım. O yeter yani. De öyle bir şey bulmak şimdi zor gibi. Bakalım.